Urfa'nın kanayan yarası, her zaman söylediğimiz, söylemeye de devam edeceğimiz, bir türlü açığını kapatamadığımız öğretmen açığımız. Yaklaşık norm sayımız 30 binin üzerinde ama hali hazırda 10 bine yakın öğretmen açığımız maalesef devam etmektedir. Mesela en son biliyorsunuz bu 15 günlük tatil dediğimiz birinci eğitim öğretim döneminin sonucunda özür grubundan dolayı yaklaşık 550 öğretmenimiz tayin istemişti il dışına. Bunlardan 380 civarında öğretmenin tayini çıkmış. Çıkmayanların sebebi de diğer illerdeki kontenjanların sınırlı olmasından. O kontenjanların sınırlı olmama durumu olsaydı demek ki 600 öğretmenimiz daha il dışına gidecekti. Dolayısıyla biz bir an önce bu öğretmen açığımızı kapatmamız gerekir. Buradan tabii Sayın Milli Eğitim Bakanımıza, milletvekillerimize, bu işin paydaşı, bu işin destekçileri olan büyük adamlara, bu işle ilgili olan insanlarımıza sesleniyorum. Mutlaka biz Urfa'nın da eğitim öğretiminin kalitesinin artması, işte Urfa'daki eğitim başarısının önlere doğru ya da ortalara doğru olması, mutlaka bu öğretmen açığının kapatılması ile ilintilidir. Çünkü öncelikli en büyük sorunumuz maalesef budur. Şimdi biliyorsunuz bu aralar atanacak öğretmenlerden, atama yapılacak öğretmenlerden bahsediyor. Tabii ki biz biliyoruz 100 binlerin üzerinde ihtiyaç var. Öğretmen atamasının mutlaka yapılması gerekir. Gönül isterdi ki 100 bin civarında ataması yapılacak öğretmenlerimizin atanmasını biz bekliyoruz. Tabii ki her yıl olduğu gibi aslan payının tekrar Urfa'ya verilip bu öğretmen sorunumuzun, öğretmen açığımızın, öğretmensizlik sıkıntımızın mutlaka giderilmesi gerekir. Buradaki çocuklarımızın da düzgün, kaliteli Ve her sınıfta kadrolu öğretmen vasıtasıyla eğitim öğretime hazır olması gerekir. Biz buradan da yetkililere sesleniyoruz. Mutlaka bu öğretmen atamasında ilk atanacak öğretmen sayısının 100 binleri bulması, 100 bin gencin hem istihdam imkanı oluşturması hem de enerjilerini memlekete, çocuklarımıza, ülkesine harcamalarını bekliyoruz. O yüzden en azından 100 bin atama deyip bu konuda da atanamayan öğretmenlerimize buradan yardımcı olmak istiyoruz. Yetkililere sesleniyoruz ki her yıl bu atanamayan öğretmenlerimiz için biz de genel merkezin ayarlamış olduğu araçlarla Ankara'ya gönderip orada eylemlerine her zaman destek verdik. Vermeye de hep beraber devam edeceğiz. İşte Urfa'da yaklaşık 4000'in üzerinde ücretli öğretmenlik var. Dolayısıyla bu öğretmen açığımızı bu şekilde gidermeye çalışıyoruz. Ki biliyorsunuz ücretli öğretmenlik ders sayısına, girdiği ders sayısına göre ücret alıyor ve maalesef ucuz bir işçilikten, tabiri caizse sömürmeden başka bir şey değildir. Mutlaka bu öğretmenlerin kadrolu bir şekilde atamasının yapılıp bizler nasıl maaşımızı, sosyal diğer haklarımızı alıyor isek onların da mutlaka o şekle dönüştürülmesi gerekir. Aksi takdirde böyle ucuz işçilikle, pansuman tedbirlerle her yıl aynı sıkıntıları, aynı problemleri yaşamaktansa bir an önce Urfa'mızdaki öğretmen açığının kadrolu bir şekilde atamasının yapılarak bu sorunumuzun, bu sıkıntımızın kökten mutlaka halledilmesi gerekir.